Merhabalar efendim. Yepyeni bir haftaya giriyoruz. Siz sevgili yengeçler, yükselen burcu, ay burcu yengeç olanlar. Bakalım bu haftayı nasıl karşılayacaksınız? Neler yaşayacaksınız? Öncelikle biliyorsunuz geçtiğimiz hafta bir dolunay gerçekleşmişti. Sizin gibi su grubu olan balıkta. Şimdi balıktaki dolunay sizin kariyerinize yardım edecek, eksik eğitiminizle kendinizde eksik hissettiğiniz konuları gündeme getirmişti. Şimdi bu güzel konular size yardımcı olmaya devam edecek. Yani eksikliklerinizi geçtiğimiz hafta tamamlamaya başladınız. Bu haftada bu gelişimi takip ederseniz gelmeniz gereken noktaya geliyorsunuz. Fakat biliyorsunuz sizin yöneticiniz Ay durduğu yerde durmuyor. İki günde bir bir burç değiştiriyor. Şimdi onlara geçmeden önce Merkür Retrosu var bu hafta. Geçtiğimiz hemen pazar günü bir retro başladı. Haftaya retrolu olarak girdik. Retro bir şeylerin gecikmesi, bir şeylerin geride kalması, bazı olayların geride kalıp tekrar fırsatları karşımıza çıkarması kadar güzel, olumlu bir durumdur. Şimdi ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? E, retro bizim e, sevgili yengeçler hangi evinizde? Aile ve yuva evinizde. Şimdi aile, ev, bulunduğunuz konum, yaşadığınız yer, yaşadığınız yerle ilgili e, tamiratlar söz konusu. Hani vardır ya birçok mesela arkadaşlarımız e, evlerini müteahhite veriyorlar. İşte yeniden ev yaptırma konumları, evlerine tadilatlar, evin bir takım balkon ilave etmeler, çatı tamirleri, e, önümüzde kış, e, hepsi birer el, evlerin elden geçmesi gerekiyor. Bu tür konular gündeme gelecek. Yengeçler zaten evini seven, yuvasını besleyen, yuvasıyla ilgilenen insanlar. E, Merkür Mars da aile yuva evine girince oturdular, temizliğe başladılar. Evlerini değiştiriyorlar, badanalarını yapıyorlar, dolaplarını karıştırıyorlar, turşularını yapıyorlar. Yani kışa hazırlık dediğimiz olayı en güzel yengeçler yapıyor. Ve Merkür Retrosu'nda evlerinde eskimiş, atması gereken Mars'la birlikte, çünkü Mars onlara bir coşku veriyor, atması gereken eşyaları didik didik temizleyecekler. Ve tabii ki bu arada sevgili yengeçler aileleriyle ilgili konular çok önemli olduğu için ailenin büyükleriyle, ailenin küçükleriyle hepsi bir arada olup eski anılar depreşecek. Tabii ki insanlar genelde her ailede vardır bu. Eski anılar depreştiği zaman da geçmişte yaşanılan hatalar da ortaya çıkıyor. Hani vardır ya, sen bunu yaptın, sen şunu yaptın, sen işte o dönemlerde bana ilgi göstermedin, işte mirasından beni mahkum, mahkum ettin, işte şunu yaptın. İşte Merkür ve Mars yüzünden lütfen sevgili yengeçler ailenizle kapışmayın.
Bırakın eski dostlarınızı, arkadaşlarınızı, uzun süredir görmediğiniz arkadaşları şöyle aile efratı, aile masasında toplanın. Bir güzel onlarla böyle konuşun, sohbet edin, geçmişin anılarını paylaşın. Bu retrolar o kadar güzel bizi anılarımıza geri getirir ki inanılmaz muhteşem günler yaşayın. Ve tabii ki evinizi de düzeltin. Yani eşyalarınızı, her şeyi arındırın. Düşüncelerinizi de arındırın. Çünkü dördüncü ev takıldığımız konular, vazgeçemediğimiz konular ve o konularla ilgili problemlerdir. Hani kendimi değiştireceğim, düşünce sistemimi değiştireceğim diye zaman zaman düşünürüz, konuşuruz ya. İşte yengeçlerin zihinsel temizlik yapması gereken en iyi ritüelleri kullanmaları gereken dönemlerinden birini yaşıyorlar. Tam size göre sevgili yengeçler. Peki bu arada Venüs nerede? Venüs de sizin aşk evinizde ilerliyor. Oo, çok sevileceksiniz, sevildiğinizi hissedeceksiniz. Merkür Retrosu da eski sevgililerinizden nerede kalmıştık diye çok güzel e, anekdotlar ya da mesajlar alabilirsiniz. Bulunduğunuz yerde derin derin duygusallık içinde olacaksınız. Pazartesi ve salı bilinçaltınız çok çok karışık. Her konu üzerinde düşünceleriniz gidecek. Duygusal kırıklıklar yaşayabilirsiniz. Minik duygusal dedikodulara dikkat edin. Çarşamba, perşembe ve cuma muhteşem bir ay sizin burcunuzda. Duygusallığınızın en güzel dönemlerinden biri. Cumartesi ve pazarda evet, para harcama, paranızı biraz da böyle hovardaca, adam sen de alsam ne çıkar, olmazsa atarım diyeceğiniz bir gün. Aman dikkat edin diyoruz. Ama sevgili yengeçler, sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.